Maalesef iki bin yirmi beş yılında motosiklet almak bizim için zorlaşacak.
Ben zammınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. Et, iki, iki zam var burada. İki zam var.
Ee, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten emek veriyoruz. Bir e, beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Son olarak size arkadaşlar e, resmi gazetede yayınlanan ve haberlerde e, duyulan şeyleri okuyup videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hemen okuyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında motosikletlere ek gümrük vergisi getirilmesi sektörde hem kullanıcıları hem de satıcıları etkileyen önemli bir gelişme oldu. Ee, resmi gazetede de yayınlanan düzenlemeye göre özellikle Çin menşeli motosikletlerde ek gümrük vergisi oranı arttırıldı. Biliyorsunuz geçen yıl arabalara ek gümrük vergisi arttırılmıştı. Şimdi motosikletlere de bu ek gümrük vergisi e, uygulandı arkadaşlar. Bu kararın temel nedenleri arasında yerli üretimi desteklemek, desteklemek ve ithalat dengesini koruma hedefleri bulunuyor arkadaşlar. E, diyebileceğimiz bunlar var. E, bence iki bin yirmi beş yılı zamlı ve motosiklet alma konusunda e, zor bir süreç bizi bekliyor. Üzülerek bunları söylüyorum arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim.